Yeni bir videodan herkese merhaba. iki bin yirmi bir yılının en büyük online seçmeleri yapacak olan şirketleri duyduktan sonra gittim ve bunları araştırdım. Zaten daha önce J Y P, S M, Y G, Big Hit, Rainbow, Cube şirketlerini iki videoda anlatmıştım. Bugün ise Pnation, Jellyfish, Starship, Kakao şirketlerinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk önce Pnation. Pnation P S Y tarafından iki bin on dokuzda kuruldu. Şimdiye kadar Hyuna, Jessi, E-Dawn solo sanatçıları çıkardı. Şimdiye kadar solo şarkıcı çıkarması grup çıkarmayacağı anlamına gelmiyor. Zaten solo sanatçıları önceden başka şirketlerde çıkış yapmış ünlü kişiler, sevgili yasağı yok. Zaten Hyuna ve E-Dawn sevgililer normal yetenekliler için iyi bir şirket, uyruk fark etmiyor. Bence Türkler için J Y P'den sonra en iyi şirket. Geçelim Jellyfish'e. Jellyfish on yedi Ağustos iki bin yedide kuruldu. Girmesi o kadar zor değil. Şirket çok ünlü değil ama M V'leri kaliteli. Bu şirkette çıkış yapma olasılığı yüzde elli, stajyerlik normal zorluktadır. Uyruk fark etmiyor. Şimdi Starship'e geçelim. Starship yirmi sekiz Ocak iki bin sekizde kuruldu. En ünlü grubu Monsta X ve Sistar. Seçmeleri biraz zor. Kız sanatçılarının fiziksel özellikleri dikkat çekiyor. Sırada Kakao m loen şirketi var. Kakao m loen şirketinin en ünlü sanatçısı I U'dur. I U'ya diğer sanatçılardan daha çok önem veriyor çünkü en ünlü sanatçısı çıkış yapma ihtimali yüzde elli, çıkış yapıp ünlü olma ihtimali yüzde elli ama bir kitleniz kesin olacak. Bu şirkete girmek J Y P gibi biraz zor. Diyetleri çok katı, visual ve vokale çok önem veriyor. Uyruk konusunda bir açıklaması yok. Son olarak Fantaigo şirketi iki bin sekizde kuruldu. En popüler grubu Astro. Şirket ünlü değil, girmesi normal, çıkış yapması zor bir grup çıkaracağı zaman en yeteneklileri seçiyor. Ünlü olma ihtimali az. Bu video bu kadardı. Uyruk fark etmiyor. Umarım işinize yaramıştır. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Lütfen sorularınızı yorumlara yazın ya da Instagram'dan sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.